Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Granny oynuyoruz. Daha fazla Granny videosu.
Evet arkadaşlar, bir aksaklık oldu. O yüzden şey yaptık. Arkadaşlar bugün Ege ile beraber Granny oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Bugün Ege'nin kanalına konuk oldum.
Arkadaşlar daha fazla Granny videosu için kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, benim kanalıma da abone olabilirsiniz. Zeynep Melis Koç kanalımın adı.
Aynen. Ay! Az kalsın Zeynep'in telefonunu düşürüyordum. Allah kahretmesin.
<laughs>
Neyse. Hadi bakalım. Ben oynayabilir miyim kanka lütfen?
Kanka ilk ben oynayayım, sen çünkü çok bilmiyorsun. Arkadaşlar ben Granny oyununu biliyorum. Granny and Grandpa'yı oyununu ben bitirdim.
Arkadaşlar daha fazla
Ama Granny oyununu bitiremedim.
Granny videosu için videoya like atmayı sakın ama sakın unutmayın.
Arkadaşlar ben bunu yere attım. Granny'nin gelmesini bekliyorum.
Evet.
Granny'nin kulakları çok iyi duyuyor.
Aha geldi, hemen geldi.
Evet bak anında geldi. Bazen bunu yerine koyuyor. Bazen de öyle bırakıp gidiyor.
Evet arkadaşlar.
Muhtemelen öyle bırakıp gider. Evet. Ne diyor mal?
I see you. Benden kaçamazsın diyor.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ne diyor Granny?
I see you.
Yani ne diyor Türkçesi?
Ay gülüyor.
Türkçesi ne diyor yani?
Allah, ben de biliyordum, unuttum.
I feel you yani Türkçesi ne diyor?
Seni duyabiliyorum yani.
Kapattım kapıyı. Dolaba saklan, dolaba. Ses geldi şimdi.
Kapıyı kapattım.
Evet.
Ses getirdim ona.
Evet.
Şimdi yine saklanıyorum. Bak yine geldi. Bak benim bu odada olduğumu anladı.
Yine gel. Aynen arkadaşlar şu anda yani dışarı video çok uzun olmasın.
Bakalım gelecek bu tarafa doğru gel. Benim olduğum taraf.
Kanka çünkü kayıt deposu harcayabiliriz. O yüzden
Evet arkadaşlar. Bu
az çekelim videoyu. 10 dakikaya da
evet 10 dakikalık yaparız veya 15 dakikalık yaparız.
aynen.
Bak. Bak. Bak.
Coca-Cola.
Neden? <laughs>
Ege canım çekmiş olmuş.
Arkadaşlar şimdi
Ya öylesine dedim, yanlışlıkla dedim arkadaşlar Coca-Cola. <laughs> Arkadaşlar Ecem de yanımda. Yanımızda Ecem'in kardeşim.
arkadaşlar yine aynısını yapacağım. Bakalım neler yapacak. Bakalım benim bu odada olduğumu anladı mı?
Hayır aman aman.
Bak şuraya bakacak kesin veya buraya.
Aha.
Bakar bir yerlere.
Kadın bizi buldu buldu buldu. Abi.
Arkadaşlar yandık.
Bu tarafa doğru geliyor. Bu tarafa doğru geliyor mal.
Arkadaşlar kesin öldük ya. Bak şimdi bakacak şöyle. Aa, kapan koydu salak.
Mal.
Aa gidiyor, çok güzel çok güzel. Ama kapan koydu.
Ay sanki biz kapana şey yapacağız, basacağız da öleceğiz. Ha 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 ha.
Ah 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 ah.
Kapan arkadaşlar
Salak Granny, mal Granny.
galiba kapana basınca böyle bizi donduruyor veya ölüyoruz. Dördüncü güne falan geçiyoruz. Öyle diye tahmin ediyorum.
Neyse hadi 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 dışarı çık.
Arkadaşlar şu an çıkmak istemiyorum çünkü o orada bekliyor olabilir. Granny'nin ne kadar mal olduğunu
Arkadaşlar Granny'nin Grandpa'sı da var. Grandpa da Granny duyamıyor ama Grandpa çok iyi duyuyor.
Hayır, Granny çok iyi duyuyor. Granny
Bakalım kadın nerede? Seni duyabiliyorum. I see you. Ananı geliyor herhalde.
buraya düştü. Gelecek ama. Buraya gelecek. Çünkü buraya düştü.
Aynen. Aha geldi.
Aa, arkadaşlar öldük. Bakmak istemiyorum. Kapatın gözlerinizi.
Ben.
Hayır ben kapatmayacağım. Ben kapatmayacağım.
Ölmedik, ölmedik.
Aha gidiyor, çok güzel çok güzel.
Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bak bak bak. Hareketlere bak.
Salak şerefsiz Granny mal.
Arkadaşlar hala bir kaçıncı gündeyiz biz şu anda, birinci değil mi?
Birinci gündeyiz ya.
Arkadaşlar ben bir de korkuyorum. Ah.
Şimdi bir dışarı çık.
Hadi Zeynep, bu bütün korku filmlerde yaptın. İzlediğin korku filmlerde yapılanları yap.
Hadi hadi şimdi çık dışarı çık.
Şimdi şöyle bir dışarı çık.
Çıksana dışarı bir.
<gasps> Aa bak buraya da bir kapan bırakmış çakal.
Arkadaşlar.
Çakal ama.
<gasps> Ana buraya da bırakmış.
Aa, şimdi biz nasıl geçeceğiz? Bir geç geç.
Vay çakal.
Aa burada bir şey mi var? Parlıyor.
Geç geç bir geç geç.
Bekle. Kapağını takacağım diye korkuyorum. Buraya gelirse şöyle.
Ya git git hadi.
Allah kahretsin.
E gitsene.
Buraya saklanın, bekle. Bekle bekle. Bekle.
Kadın buldu. Allah kahretsin.
Arkadaşlar. Mal mal biliyor salak.
Salak ya.
Yemin ederim.
Granny sen niye gülüyorsun?
Ege
Ana buraya da koydu bak kapan.
gibi.
Aha o kapana bir bassana, belki ölmeyiz.
Hayır şey donacak, o buraya gelecek. Uha diye bizi vuracak. Şimdi biz donacağız galiba ona. Bak buraya da koymuş. Her yere kapan. Biz ne yapacağız?
Ya biz ne yapacağız şimdi abi ya?
Arkadaşlar daha birinci bölümdeyiz. 5 dakika geçti.
Ya hadi o kapandan kurtul be. Kurtul hadi çık.
Granny mal mısın? Mal mısın?
Granny
Ben bu odadan çıkamadım. Fark ettin mi?
Granny mal mısın? Mal gerizekalısın bence.
Evet arkadaşlar ben <gasps> gördü.
İkisi.
aha.
Evet arkadaşlar çok güzel oynuyordum ama aslında değil mi?
Evet. Güzel oynadı.
Allah kahretsin arkadaşlar, bunu bilin.
Sıra bende. Evet arkadaşlar. İkinci gündeyiz.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar. İkinci günde de ben oynuyorum. Az önce Zeynep oynadı.
Ege. Ege bana bak be.
ben oynasam altıma şey.
Bana bak.
Aa, hemen kapan koymuş.
Zaten benim bana konulan kapanan sana da var. Ege bana bak be.
Ha.
Bak bana. Bana bak.
Gördüm.
Bana bak bana.
Ha.
Ege sadece bana bak. Bana bak. Bak bana uzun bir süre ben yapamayacağım.
Gördüm gördüm. Hadi kapıdan çıkmayacağım.
<laughs>
Çıkacağım, sen çıkar.
Ben de yapacağım.
Arkadaşlar ben daha bilmiyorum.
Ege.
Ben daha bak ya niye oraya giriyor?
Arkadaşlar inşallah gelmez. <gasps> Geldi.
Gel. Oynayamadık, tekrar oynayalım.
Kapana basınca ona bildirim mi geliyor? Ne geliyor Allah aşkına?
Arkadaşlar kapı.
Ya, Ege kapana bastı.
Ben de. Ya reklam. Abla bence Granny'ler her yerinde var.
Bizim yaptığımız reklam değil.
Evet arkadaşlar maalesef üçüncü güne geçiyoruz öldüğümüz için.
Alarmlar var. Oraya basınca alarm oraya
Üçüncü gün.
Üçüncü gün.
basınca böyle geliyor.
Ben iyi ya oynayamadım ama.
Evet, üçüncü de ben aynen. Oo, bu sefer kapan yok.
Aynen.
Ha, kapana bastık ya o yüzden galiba.
Geliyor geliyor geliyor.
Nereye saklanacağım?
Ege bu eğer arkadaşlar ben Ege'ye hiç yardım etmiyorum.
Ben bunu göstermeyeceğim. Bay bay.
Kapının arkasına saklan.
Nasıl kapanıyor? Kapan. Arkadaşlar ben daha yeni başladım. Evet arkadaşlar.
Şimdi eğile bundan Ege göstereyim bekle.
Hı.
Şundan eğiliyorsun, kalkıyorsun.
Evet arkadaşlar. Şu anda evet. Şu anda herhalde bulamaz.
Acaba bizim tipimiz nasıl? Çok merak ediyorum.
Ha, tipi boş ver işte. Hadi lan gel.
Ya bir güzel olalım.
O
Bir görevli gelmeyecek bence.
abla tipi oyunu kazanınca.
Orada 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 orada.
Ay, abla.
Ver.
Kadın geldi.
Arkadaşlar galiba son gün 4.
Abla ben biliyorum.
veya 5. gün oluyor diye.
Dördüncü gün, beşinci günde tamamlayacağım.
Abla ben. Abla.
Arkadaşlar beşinci günde tamamlayacağım. Videonun sonuna
Arkadaşlar galiba idam mı? Hayır, 5. günde. Şu anda kanlı günümüz 4. gün. Bu sefer
dördüncü günden sonra arkadaşlar şey olacak. Beşinci günde de arkadaşlar videonun son bölümünü açacağız.
Gir.
Biraz hareket ettirdim, ben gidiyorum.
Geliyor kanka.
Allah.
Geldi.
Geldi geldi. Ağzımıza sıçtı.
<laughs>
Sıçtı Granny.
Ağzıma sıçtı.
Arkadaşlar kapıyı açtı gitti.
Allah kahretmesin be.
Şimdi ben bunun dikkatini nasıl çekeceğim? <gasps> Aa!
Geliyor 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 geliyor.
Geri koydu. Nasıl yani? Yanında yok ki.
Görünmez mi oldu?
Görmez olduysa.
Abla.
Korkuyorum.
Abla.
Arkadaşlar bu video çok uzun olmayacak.
Abla.
Çünkü.
Ben biliyorum.
Arkadaşlar şimdi yine.
Tamam çık çık çık.
Oyunu kazanınca kendimizi görebiliyoruz.
Arkadaşlar biz oyunu kazanamayacağız çünkü. Arkadaşlar biz oyunu kazanamayacağız çünkü.
Ama bacaklarımız...
Yani hiç odadan dışarı çıkamıyoruz korkumuza.
Evet arkadaşlar.
Ha?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Geri koydu, Granny geldi.
Çık şimdi be, çık şimdi be, çık şimdi be, gelmedi.
Orada bir aksaklık oldu.
Hadi hadi çık. Hayır geliyor geliyor geliyor.
İdam edileceğiz. Bekle bekle. Şimdi idam edileceğiz.
Beşinci. Nasıl idam edileceğiz?
Öldürecek bizi.
Dur ben de bir bakayım. Sıra bende. Şimdi idam mı edileceğiz? Ya abi reklam girmesin ya.
Zaten videonun bir dakikası reklamla gel. Hadi. Evet, 5. gün idam günü. The Class Day. Ve
Evet arkadaşlar burada.
son gün. Aa, bir tane daha. 6. bu son gün yazıyordu galiba.
Aynen idam edileceğiz şimdi arkadaşlar.
Ben oynayayım mı son günü, sen mi oynayacaksın?
Ben oynayayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar idam ediliyoruz.
Zaten son gün. İdam edileceğiz son gün. Arkadaşlar Ege oynadığı için.
Geldi.
Ben şimdi idam Ve arkadaşlar şu anda idam edileceğiz galiba.
Ve idam edildik arkadaşlar.
D6 çıkacak mı acaba? Bana merak ediyorum. Belki arkadaşlar evet idam ediyorlar.
Ve evet arkadaşlar idam edilme.
Burası neresi? Ne gülüyorum bu?
Ne gülüyorsun? Ne oldu bana?
Bu ne? Ayaklarım falan bastı. Ay ölecek mi? Hayır hayır.
İdam edildik. Evet arkadaşlar çok korkunçtu. Bir videomdan sonra gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.